Merhabalar arkadaşlar, ben yeni başlayan YouTuber'ım. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Hep böyle bir tane dans olur, böyle editler olur. Ben onu yapacağım. Ama 150 abonede olduğumda dans yapacağım. 150 abone. Yüzde ise yüzümü göstereceğim. Bu başlasın. Bakın. Oyun böyle. Caprice. Bunu bilen vardır inşallah. Çalacağım arkadaşlar. Ama ilk önce abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bakın daha yeni başladım. 0 abonem var. Hadi başladık. Hayır. Ya hayır. Üzüldüm şu an. Neyse, belki de Gacha Life hikayesi yapalım bence. Gacha Life çok güzel. Hem bu reklamla. Ben sizin reklam izlemenizi istemiyorum. Hemen gidelim. Hop, Gacha Life. Allah, ne oluyor? <laughs> Ben bunu ayarlayıp geleyim arkadaşlar. Part 2 için 15 like. Bye bye.